Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Yalı Çapkını set çekimleri başladı. Başlar başlamaz kamera arkası Burcu Alptekin'den yeni paylaşımlar, yepyeni çekim görüntüleri gelmeye devam ediyor. Burcu Alptekin'den muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkını dizisinin yönetmeni Burcu Alptekin'den yeni paylaşımlar ve yeni set görüntüleri gelmeye devam ediyor. Heyecanla çekimlerinden meraklı görüntüler beklenilen Yalı Çapkını'nın oyuncularından da muhteşem paylaşımlar ve set görüntüleri gelmeye devam ediyor. Ben de set görüntülerini anında sizler için iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.